5. sınıf matematik ders kitabı 2. ünite kesirler, kesirlerle işlemler konusundaki etkinliklerin çözümleriyle birlikteyiz. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk bölümümüzde sayfa 76'daki öğrendiklerimizi uygulayalım bölümündeki sorularla devam edelim. Aşağıdaki kesirlerin birim kesirlerini bulup birim kesirleri sayı doğrularında gösteriniz diyor arkadaşlar. Öncelikle 3 bölü 4 birim kesir demek arkadaşlar. Buradaki benim paydam yine aynı şekilde 4 olacak. Payımın 1 olduğunu düşünün. A'daki birim kesirim 1 bölü 4'tür. B'deki birim kesirim 1 bölü 5'tir. C'deki birim kesirim 10'da 1'dir veya 1 bölü 10'dur. Daha sonra bunları sayı doğrusunda gösterin dediği için hemen şöyle bir tane sayı doğrumu çiziyorum. Şuraya 0, buraya 1 diyorum. Bütünüm 4 parça olduğu için ben 0 ile 1 arası bir bütündür. Burayı 4 eşit parçaya ayırıyorum. Ve daha sonra 1 parçası dediği için şurası arkadaşlar 1 bölü 4'tür. B'ye geçtik. B'de ise yine aynı şekilde bir bütünümü çiziyorum. Bir bütünüm şuraya 0 diyorum. Buraya 1 diyorum. Devam edebilir sayı doğrum. Bir bütünüm 5 eşit parçaya bölündüğü için ben şöyle göz kararı arkadaşlar hızlıca 5 eşit parçaya ayırdım. Daha sonra bir parçası dediği için 1 bölü 5 dediği için şuradaki ilk parçam benim 1 bölü 5'e eşittir. Üçüncüsünde 10'da 1. Yine aynı şekilde bütünümü çiziyorum. 0, 1. Buradaki paydam 10 olduğu için bütünüm 10 eşit parçaya ayrılması gerekiyor. Şöyle göz kararı ayırıyorum. Daha sonra bunun ilk parçası 10'da 1'dir. İkinci soruyla devam edelim. Her biri eş aralıklara ayrılmış aşağıdaki sayı doğrularında işaretlenen noktaların adlarına uygun kesirleri yazınız. Evet bakalım. 0 ile 1 arası benim bir bütünüm arkadaşlar. Hemen bütünümü kaç eşit parçaya ayırdığına bakıyorum. 1, 2, 3, 4 eşit parçaya ayrıldığına göre benim paydam 4'tür. Hemen buradaki bütün kesirlerin paydalarına 4 yazıyorum. Burası ilk parça olduğu için 1 bölü 4, ikinci parçam 2 bölü 4, üçüncü parçam 3 bölü 4. Birin olduğu yerde aslında arkadaşlar 4 bölü 4 eşittir. Çünkü 4 bölü 4 zaten 1'e eşittir. İkinci sayı doğruma bakıyorum. Bütünüm 1, 2, 3 parçaya ayrılmış. Hemen paydama 3 yazdım.
İkinci kesrime de paydama 3 yazdım. Birinci parçam olduğu için 1 bölü 3. İkinci parçam 2 bölü 3. Üçüncü sayı doğrumda ise hemen parçaların kaç parçaya ayrıldığını buluyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eşit parçaya ayrılmış. Yani benim paydam 8. Bütün kesirlerimin paydalarına 8 yazalım. Daha sonra hepsinin paylarını da yazarak kesrimizi oluşturalım. Yazıyorum arkadaşlar. Evet, son kesrimde yazdım. Birinci parçam 1 bölü 8, ikincisi 2 bölü 8, üçüncüsü 3 bölü 8, dördüncüsü 4 bölü 8, beşincisi 5 bölü 8, altıncısı 6 bölü 8, yedincisi 7 bölü 8. Burası da zaten 8 bölü 8'e eşittir. İkinci sorumuzu da bu şekilde çözdük. Üçüncü sorumuzla devam edelim. Üçüncü soruda aşağıdaki birim kesirleri büyükten küçüğe doğru sembol kullanarak sıralayınız diyor. A'ya baktık arkadaşlar, hepsinin payları eşit. Payları eşit olduğu zaman ben paydalarına bakıyorum arkadaşlar. Paydası küçük olan büyüktür. Dolayısıyla burada 1 bölü 3 büyüktür. 1 bölü 8 o da büyüktür. 1 bölü 11 olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunu daha somutlaştırmak istersek benim bir tane pastam var. 3 kişi paylaşıyor. Bir pastam var. 8 kişi paylaşıyor. Bir pastam var. 11 kişi paylaşıyor. Bana hangisinde çok düşer? 1 bölü 3'te 3 parçaya ayırdığım zaman, 3 kişiye paylaştırdığım zaman bana çok düşer. Daha büyük parça düşer. B'ye baktık arkadaşlar. Yine burada paylar eşit, paydalar farklı. Aynı mantıkla paydası en büyük, en küçük olan en büyüktü. Dolayısıyla 1 bölü 5 büyüktür. 1 bölü 7 o da büyüktür. 1 bölü 8 ve en küçüğümüz 1 bölü 16'dır. C'ye geçtim. Burada da yine paylar eşit, paydalar farklı. Paydası küçük olan en büyüktü. 1 bölü 13 büyüktür. 1 bölü 18 o da büyüktür. 1 bölü 26. C'de yine aynı mantıkla devam ediyorum. En küçüğüm en büyüktür. Paydası en küçük olan en büyüktür. 1 bölü 29 büyüktür. 1 bölü 38 o da büyüktür. 1 bölü 42 ve en küçüğüm 1 bölü 48. Evet, sayfa 81 öğrendiklerimizi uygulayalım.
Aşağıdaki eş bölümlerin boyalı kısımlarını gösteren tam sayılı kesirleri yazınız. Yazdığınız kesirlerin hangi doğal sayı ile basit kesirin toplamı olduğunu belirtiniz. Evet, burada bakalım tam sayılı kesir dediği için arkadaşlar yazdığınız kesirlerin hangi doğal sayı ile basit kesirin toplamı olduğunu. Şimdi buradaki, evet burada arkadaşlar baktığımız zaman benim burada bir tane tamım var. Daha sonra bir tane basit kesirim var. Bütünüm 3 parça, 2 parçası alınmış. Bu öncelikle şuradaki bütün kısmımı yazıyorum. İkinci kısım basit kesir. Bütünüm 3 parça, 2 parçası alınmış. Bu aslında bir tane tam ile 2 bölü 3 kesirin toplamıdır. Yani 1 tam 2 bölü 3 tam sayılı kesirdir. İkinci şeklim 2 tane tamım var. Yazıyorum. Basit kesir olarak bütünüm 4 parça, 1 parçası alınmış. 1 bölü 4. Bu şekilde yazdığınız zaman arkadaşlar şu ortadaki artıyı kaldırdığınız zaman direkt benim 2 tam 1 bölü 4 olarak tam sayılı kesirimi direkt yazabilirim. C'de ise 1, 2, 3 tane bütünüm var. 3 tane tamımı yazdım. Daha sonra bütünüm 5 parça, 3 parçası alınmış. 3 bölü 5. Tam sayılı olarak yazıyorum. 3 tam 3 bölü 5. Ç'de ise bütünüm 1, 2, 3, 4 tane bütünüm var. Basit kesirim 2, 4, 6 parçadan oluşmuş. 5 parçasını almışım. Yani 5 bölü 6. Basit, tam sayılı kesir olarak yazdığım vakit 4 tam 5 bölü 6'dır. İkinci soru. Aşağıdaki tam sayılı kesirlerin hangi doğal sayı ile basit kesir toplamı olduğunu yazınız. Evet, burada da biraz öncekinin tam tersi. 5 tam 7 bölü 11 nedir arkadaşlar? Benim 5 tane tamım var. Ben 5 tam ile 7 bölü 11 kesrini topladığımı düşüneyim arkadaşlar. Bu işlemin sonucu bu şekilde. İkinci kesrimde ise 2 tam ile 3 bölü 8'in C'ye geçtik. C'de ise tam kısmım 6 olduğu için buraya 6'mı yazıyorum. Basit kesrim 1 bölü 15. Ç'de tam sayılı kısmım 4. 4 ile 1 bölü 6'nın toplamı. D'de 9 ile 5 bölü 12'nin toplamı. E'de 16 ile 3 bölü 5'in toplamı olarak yazılabilir. Üçüncü soru. Aşağıdaki tam sayılı kesirleri bileşik kesre dönüştürünüz.
Evet, tam sayılı kesirleri bileşik kesire dönüştürürken arkadaşlar buradaki payda ile tam sayılı kısmı çarpıyorum. Üzerine payını ekliyorum. 7 ile 1 çarptım. 7. Üzerine 4'ü ekledim. 11. Benim artık payım 11. Paydam değişmez arkadaşlar. 7 olarak yazarım. 11 bölü 4 1 tam 4 bölü 7'ye eşittir. B'ye baktım arkadaşlar. 3 ile 10'u çarptım. 30. Üzerine 3 ekledim. 33. Payım 33'tür. Paydamı aynen yazıyorum. Paydalar hiçbir zaman böyle sorularda değişmez arkadaşlar. Hemen paydamı 9 olarak yazayım. 7 ile 9 çarptım. 63. 2 ekledim. 65 bölü 9. Paydamı 3 olarak yazdım. 12 ile 3 çarptım. 36. 2 ekledim. 38. D'ye geçtim. Hemen paydamı 5 olarak yazdım. 4 kere 5 20. 4 daha ekledim. 24. Kuralımızı unutmayalım arkadaşlar. Tam sayılı kesir ile payda çarpılır. Üzerine pay toplanır. Önce çarpma, sonra toplama. E'ye geçtim. Hemen paydamı 9 olarak yazdım. 8 kere 9 72. Bir daha ekledim. 73. Paydamı 9 olarak yazdım. 6 kere 9 54. 8 daha 62. 62 bölü 9. Paydamı 5 olarak yazdım. 10 kere 5 50. 2 ekledim. 52 bölü 5 olarak sorumuzun cevabını bulduk. Dördüncü soruda ise burada da bana bileşik kesirleri vermiş. Bunları tam sayılı kesre dönüştürmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, böyle soruları iki farklı yöntemle yapabiliriz. Birinci yöntemi hemen buradaki 7'yi ben 5'e bölüyorum arkadaşlar. Normal bölme işlemi. 7'nin içinde 5, bir kere var, bir kere 5, 5 çıkartıyorum 2. Buradaki kalan benim arkadaşlar payımdır. Buradaki bölüm ise arkadaşlar benim tam sayılı kısmımdır. Daha sonra bölmüş olduğum 5 benim paydamdır. Paydam bakın aynı şekilde değişmiyor. Bunun ikinci yöntemi de arkadaşlar benim paydam 5 olduğu için payım 5'ten büyük. Ben 7'den bir tane 5 çıkarttım arkadaşlar. Bir tam olarak buraya yazdım. 7'den 5 çıkarttığım zaman 2 burada kaldı. Aynen ekledim. İkinci yöntemde de 13'ü 8'e bölebilirsiniz arkadaşlar. Hemen yapalım. 13 bölü 8. 13'ün içinde 8 bir kere var. Bir kere 8. 8. Çıkarttım. 5 kaldı. Burası benim tam sayılı kısmımdır. Bir tam. Kalanım pay.
Paydam aynı şekilde devam ediyor. 25 bölü 6 hemen alt tarafta bölelim. 25 bölü 6, 4 kere 6 24, çıkarttım. 1 kaldı. Tam sayılı kısmım 4. Kesir çizgimi çizdim. Kalanım 1 olduğu için payım 1. Paydamı aynı alt olarak yazdım. 48 bölü 7. Şuradan hemen yapalım. 48'i 7'ye bölelim arkadaşlar. 6 kere 7 42. Çıkartıyorum. 6 kaldı. Tam sayılı kısmım 6. Kalanım yine 6. Paydam 7. D'ye geçtik. 50 bölü 9. Hemen şurada üst tarafta böleyim. 50 bölü 9. 5. 5 kere 9 45. Çıkartıyorum. 5 kaldı arkadaşlar. Tam sayılı kısmım 5. Payım yine 5. Paydam yine aynı şekilde 9. 65 bölü 3. 65'i 3'e bölüyorum. 6'nın içinde 3 2 kere, 2 kere 3 6. Çıkarttım 0. Yukarıdan 5 indirdim. 5'in içinde 3 1 kere, 1 kere 3 3. Çıkarttım 2. Buradaki tam sayılı kısmım 21. Kalanım payıma. Paydam yine aynı şekilde 3. 37 bölü 4. 37'yi 4'e bölüyorum arkadaşlar. 9, 4 kere 9 36. 36 çıkarttım 1. Tam sayılı kısmım 9. Kalanım 1. Yani payım 1. Paydam 4 aynı şekilde değişmez. Son soru 83 bölü 9. 9 81 çıkarttım 2. Tam sayılı kısmım 9. Kalanım 2 olduğu için payım 2. Paydam yine aynı şekilde değişmedi.